Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on beş Ekim Salı, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün dolu dolu Adana ve Kocaeli yarış programı devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi programda. Gündüz koşusunda Adana'da, akşam koşusu Kocaeli, onar koşulu bir program var. Şablon paylaşımı yapacağım ee, yine. E, bugün güzel bir program var ama zor tabii ki zor. Çünkü şu anda e, Adana sezonu biraz başladı. E, bir de sonbahara denk gelmesi. Yani çünkü sürekli söylüyorum, Eylül, Ekim, Kasım ayları e, hatta aralığa kadar gidiyor. Biraz daha e, şeyli e, zorlu geçiyor. Çünkü dönüm, e, dönem geçişleri olduğu için e, bazı safkanlar eksik koşuyor. Hani çok iyi gördüğümüz atlar, bazıları da bu mevsimin bekleyen atlar da e, daha iyi, daha farklı koşuyor. Zaten sürekli sahipleri, ilgilileri zaten bu mevsimlerde koşan atlar ona göre hazırlığını yapıyorlar. İşte bu da tatlı sürprizlere neden oluyor. İşte at yarışının doğasında bu var. Ama tabii ki e, doğasında var derken yani kalkıp da cebimizdekini o hepsini verip de e, sonra doğamızın dışına çıkmayalım. E, çünkü o zaman gerçekten kötü oluyor. E, hiçbir zaman için at yarışında hırs yapmayın arkadaşlar. Gerçekten hırs yaptınız mı vallahi Allah yardımcınız olsun. Yani onun önüne geçemezsiniz. Yani ne var ne yok e, illa alacağım diye sadece cebinizdekini kaybedersiniz. Zaten altılı ganyan ilk başladığında altı tutmak için oynarız. E, son koşulara doğru zararı çıkarmak için oynarız arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Yalan değil yani. Bu gerçek. O yüzden e, kontrolü hiçbir zaman için kaybetmeyin. E, biliyorsunuz her saat herhangi bir yerde at yarışı var. Ama her yarışa da saldırmayın. Yani benim tavsiyem bu. Yani baktığınız hangi taraf hoşunuza gidiyor, onu tercih edin arkadaşlar. Yani gerçekten e, zorlamaya değmez. E, belki şansını da denk getirirsiniz ama yani işte bu da çok büyük bir şansın olması lazım yani. Böyle, böyle bir dönemlerde at yarışı. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.